Naber? <laughs> Ben Klate. Yeni bir Snapshot inceleme videosuna hoş geldiniz. Aslında burada ölmem gerekiyordu. Deneme iki bu sefer olacak. Ya nasıl ölmüyorum? Kafamda sadece bir tane miğfer var. Çok saçma bir şey oldu. İçinizde iki tane miğfer takabilen var mı? Bu bu sürümde eklenen yeni bir özellik değil. Neredeyse bir ay olacak. Tek freeze yazıp oyundaki çerçeve hızları mıydı? Kare hızları. Oyundaki böyle entity'lerin tüm hareketlerini durdurabiliyorsunuz. Oklar da bir entity sayıldığı için attığınız yerde sabit kalıyorlar. Siz tekrar zamanı devam ettirdiğinizde de bir anda hepsi o an atılmış gibi oluyor. Bu sefer olacak, inanıyorum. Lan zaten yarım kalbim kaldı, inanmasam ne olacak? Naber? Ben Klate. Yeni bir Snapshot inceleme videosuna hoş geldiniz. Bugün yirmi üç W elli bir A deneme sürümünü inceleyeceğiz. Var ya bu yirmi W, yirmi bir W, elli A, elli bir A'ların ne demek olduğunu öğrendim. Hani resmi bir yazı okumadım ama bence öyle. Bu ilk baştaki yirmi bir W yılın son hanesinin rakamı oluyor. Çünkü mesela iki bin yirmi ikideyken biz hep yirmi iki W geliyordu. Şimdi yirmi üç W geliyor. Bir dahaki sene yirmi dört W gelecek. O A'dan önceki de o yılın kaçıncı haftasında çıktığını gösteriyor. Mesela elli bir A iki bin yirmi üç yılının elli birinci haftası. Mesela sıfır beş A beşinci haftası. elli bir B olunca da aynı hafta içinde bir deneme sürümü daha çıkınca B oluyor. Bir tane daha çıkınca yirmi üç W elli bir C çıkıyor. Yani inşallah anladınız. Bu bakır lambasının eklendiği sürümde ben nasıl yapıldığını göstermeyi unutmuştum. Tarifi de bu şekilde. Hiç bunun hakkında konuşanı görmedim. Mesela otomatik çalışma masası ne kadar önemliyse bu güncelleme için Minecraft'ın Kızıltaş gelişiminde bakır lambası da o kadar önemli. Çünkü bakır lambasıyla artık böyle benim yaptığım gibi düğmeyle asansör kullanarak sinyali tek seferde iletmektense sadece bakır lambası kullanarak aynı düğmeyle şalter sinyali verebiliriz. Artık öyle çok büyük uğraşmalara gerek yok. Yani ne demek istiyorum, eğer hiçbir şey anlamadıysanız nasılsınız, iyi misiniz? Az bir şey anlıyorsanız da göstereceğim, bekleyin, heyecanlanmayın. Düğmeye bastım ve sanki şalterle kızıltaşı kilitlemiş gibi oldu. Çünkü karşılaştırıcı bakır lambanın yanıp yanmadığını okuyabiliyor. Tekrar bastığımda da sanki bakın şalter açıkmış da onu kapatmışım gibi oldu. Yani bu sürümdeki favori eşyam bakır lambası. Bu zindanlar da yine eklenmedi. Birkaç hafta önceki deneme sürümlerinde eklenmişti ama sadece bu zindanı ekledikleri için ya da böyle bir şey çıkarıyorlar, sadece tek bir şey ekliyorlar. Böyle deneme sürümü çekmeye değmezdi. Ben de buraya ilk defa geliyorum. Sandıkların içinde ne olduğu hakkında bir şey bilmiyorum. Sadece şunların yaratık spawn ettiğini biliyorum da şimdi creative modda olduğumuz için yaratık spawn olmuyor. Bu kemikleri buraya böyle süs olsun diye koymuyorlar. Etrafında hangi blok varsa o bloğun yaratığından spawn ediyor buradaki spawner. Çömleklerin içine bir şey koyulduğunu önceki sürümde görmüştük. Burada da evet işleri dolu. Sandıklarda ne var daha bakmadım ama çömlekler biraz çöp gibi. Variller biraz daha çer çöp gibi. Sandıklarda iyi eşyalar bence öyledir. Bence öyle bir sıralama yapmışlardır. Hayatta kalma moduna geçtim. Biraz yaratık da olsun.
İskeletler e, hepsi değil ama bence bazıları zehirli ok kullanıyor. Çünkü bu burada bir iskeletten ikinci zehirli ok yiyişim. Ben ilk başta etraftaki bırakıcılar zehir iksiri falan atıyor sanıyordum ama bunların okları zehirliymiş. İki tane yeni yaratığımız var. Birisi bu. Eley diyesim geliyor. Ama kafiyesini güzel yapmışlar. Hani görünüşü Blaze'e benziyor diye ondan doğaçlama Blaze yapmışlar. Hani ilk başta ismi ben buldum falan sandım. Etraftaki bırakıcıların için hayır, bunlar fırlatıcı. Ateş topu ben ok var sanıyordum bunların içinde. Ha, zehir bile var. Bayağı ayrıntı yapmışlar. Bak ben hepsinde sadece ok var sanıyordum ama neden ip koymamışlar? Bunlar nasıl tetiklenecek ki? Düğmeye mi basmamız gerekecek? Böyle anlamadım. Ama çocuğum senin rengin başkalarının videosunda biraz daha böyle maviydi. Sen e, son sürümde rengini mi değiştirdiler? Biraz koyu olmuş rengin. Öldürdüğümüzde bir şey çıkmıyor diye. Aa, seni bir şey at. Aa, bak bunu sevdim çünkü bu neyin özelliği biliyor musunuz? Hem Breeze de çok güzel doğaçlaması olmuş. Hani bir kral Blaze eklenecekti. Böyle etrafına bir şey yaptığı zaman uzak mesafe eşyalarıyla onu vuramayacaktık da sonra o zamanki mob oylamasını Phantom kazanmıştı. Onun şeyini buna ekleyip tekrar oyuna eklemiş gibi oldular. Bak sevdim bunu. Söylememe gerek var mı bilmiyorum ama bunu duymuşsunuzdur zaten. Burada ne kadar fazla oyuncuyla gelirseniz yaratık sayısı o kadar fazla oluyor. Şimdi normalde bir tane olduğum için bir tane ama ben böyle tam erkek olduğum için bana iki tane veriyor. Yani herkesin adamlığına göre. Sonra bu spawner'ı kırıp başka bir yere götüremiyorsunuz. Buradaki iskeletler evet kesinlikle zehirli. Burayı bulacağım diye iki saattir dolaşıyorum zaten. Bir daha buraya gelemem. O yüzden ölmemem gerekiyor. Sonra buradaki spawnerları alıp başka bir yere götüremiyorsunuz. Gelip illa burada savaşmanız gerekiyor. Bir de bu mesela size bir ödül veriyor etrafındaki yaratıkları öldürdükten sonra. Bir süre geçtikten sonra tekrar yaratık spawn oluyor. Biraz beklemeniz gerekiyor. Günde bir kere olabilir mesela. Sonra bu spawnerların içinden her zaman değil ama düşük bir ihtimalle olabilir. Bir anahtar çıkıyor. Bu anahtar şu an oyunda bir işe yaramıyor ama tutma yerine bakarsanız tabi Warden'ı andırıyor. Antik şehirlerdeki portalı bu anahtarla açabiliriz ki bence kesinlikle bu anahtarla açacağız. Çünkü eşyanın bulunduğu yere bakarsak hem Nether'a gittiğimiz ateş topunun hem de End'e gittiğimiz Ender gözünün bulunduğu aynı eşya kategorisinde bulunuyor. Anahtarın isminin deneme anahtarı olması da biraz ilginç. Bence her zaman kapıyı açmayacak. Çünkü bu anahtarlardan çok fazla elde edebileceksiniz buraya çok fazla gelerek. Ve mesela on tane anahtardan hepsi aynı anahtar olacak ama bir ihtimalle sadece birkaç tanesi kapıları açabilecek. Yani o antik şehirdeki büyük portalı. Şimdiye kadar anlattığım her şey birkaç hafta önce eklenmişti. Bu sürümde eklenen tek şey ise armadillolar. Yine her zamanki gibi çok fazla uğraşmamışlar ama görünümleri güzel, ben sevdim. Sadece Minecraft oyuna eklediği her yeni canlıya artık bir yürüme animasyonu eklerken armadilloları çok basit tutmuşlar. Belki ileride bunlara birkaç hafta sonra kabuklarının içine kapanıp yuvarlanma eklenebilir. De bunlar örümcek, ha ben mayalı örümcek gözü almışım. Normal örümcek gözüyle çiftleşiyorlar. Armadillolar otobur değil mi ne örümcek gözü gibi düşünürseniz bence şey, hani mesela bunlar karınca yiyen gibi bir şey, böyle karınca ile besleniyorlar ya, bence gerçek hayatta da böceklerin gözleri için yiyorlardır.
Gibi bir mantık düşündüm. Tabii ki öldürmeyeceğim ama öldürdüğümüzde içinden bunlardan düşürüyorlar. Bunları kullanarak da kurt zırhı yapabiliyoruz. Kurt zırhı tabii hiçbir işimize yaramayacak. Sadece köpeğe bir kişiselleştirme ekleyecek. Ama ben bunların eklenmesini istiyordum çünkü savan biyomu boş bir biyomdu. Oraya özgü bir hayvan olmuş oldu. Bu nasıl yapılıyordu? Eşya tarifi de çok değişik. Böyle dolambaçlı bir tarif hiç yoktu. Sadece sol elimizde tutabiliyoruz, giyebiliyoruz mu diye denedim. Tabii ki giyemiyoruz. Onun dışında köpeğin böyle gözüktüğüne bakmayın. Optifine olmadığı için hani deneme sürümündeyiz ya. Kullandığım tekstür pack'ler bozuk çalışıyor. O yüzden köpeğin böyle gözleri beyaz gözüküyor. Ona takılmayın. Kurt zırhı bu şekilde gözüküyor. Ama siz keşke böyle kabuğunuzun içine falan girseydiniz. Çok fazla ses de çıkarmıyorlar. Hiç armadillo sesi, aa, ses çıkar. Aa, kabuğunun içine girdi. Tamam, çık, çıkma, gir gir. Nasıl girdin? Ben zıpladım mı? Zıplayınca girme. Kendin isteyince mi? Aa. Köpek, hayır, köpekten bir şey yapmaz. Zaten evcil köpek, ondan korkmazlar. Zıpladım için sana yaklaşınca ama zıplamadım ki. Asıl vurunca girmen gerekiyor. Ya şu an deneme sürümünde olduğu için saçma çalışıyorlar ya da e, tam anlayamadım. Bakın zıplıyorum ama bir şey olmuyor. Dostum girecek misin? Ha tamam, koşunca oluyor. Çok saçma be, zıplayınca olması gerekiyor asıl. Hatta ben böyle burada sürekli koşsam hiç çıkmayacak mısın dışarı? Ha, etraf böyle sessizleşene kadar titreşimden bir şey oluyor herhalde. Hani mesela koşunca sürekli titriyor ya. Zıpladığınızda o kadar şey olmuyor. Ha evet, koştuğunuz zaman içine giriyor. <laughs> Komik olmuş. Dayanıksızlığına gelecek olursak iki tane netherite baltasıyla kendisini öldürebiliyoruz. Köpeklerde peki? bir, iki, üç netherite baltası. Normalde bunu ne kadar dayanıklı olduğunu göstermek için böyle çubukla ya da elle vururlar ya. Mesela on vuruşta öldü, yirmi vuruşta öldü olan kim yumrukla vuracak? Tabii böyle güçlü bir şeyle vuracaksınız ki kaç creeper patlamasında ölecek diye hesaplayacaksınız. Yani dayanıksız. Çünkü çok dayanıksız, çünkü çok dayanıksız. Sadece ben hayvan olsun diye sevdim ama güzelmiş. Onun dışında başka hiçbir şey eklememişler. Umarım güzel aktarmışımdır. Sadece deneme sürümü inceleme kısmı dışında Minecraft tarihi hakkında birkaç tane de bilgi verdim. Umarım hoşunuza gitmiştir. Umarım galaksi kadar engin bilgimden faydalanmışsınızdır. Umarım yüzünüzde de bir tebessüm oluşmuştur. Umarım kanalı beğenir, videoya abone olur ve bildirimleri açarsınız. Kendinize de artık bir zahmet iyi bakarsınız. Hadi hoşçakalın. Son bir şey daha. Sizce de bu gece ay çok güzel değil mi?